Evet, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Savaş Sipahioğlu, Develi Et Dünyası'nın işletme sahibiyim.
Evet, bu Develi pastırması, Develi lezzetini dünyaya tanıtıyorsunuz.
Evet.
Bu lezzet hakkında kısaca bir bilgi verir misiniz?
Bu lezzet yüzlerce yıl önce ebemizden, ecdadımızdan, dedemizden gelen şeylerle, ürünlerle başlatmış olduğumuz bir Develi yöresel yerli pastırması.
Evet. Bu pastırmanın özelliği nedir?
Bu pastırmanın özelliği etimizi güneşte kurutulması, sarımsağımızın sokuda çekilip Develi biberi kullanarak çemenin yapılması.
Evet. Bunun bir de yumuşak kıvamda oluşu mu?
Tabii bir de Ya, normal pastırmalara bakarak lokum kıvamında bir pastırmamız bu.
Lokum. Bu yöresel olaraktan geleneksel atalarımızdan, ötelerimizden gördüğümüz lezzetin
Tabii ki de, tabii gördüğümüz lezzeti. Yani biz bunu yapmaya başlarken yaşlılarımıza bile sorduk yani Develi'de kültür olarak.
Bu şeyi geleneği de kaybetmeyelim istiyorsunuz.
Tabii bu geleneği kaybetmeyelim.
Evet. Nerelere gönderebiliyorsunuz? Nasıl gönderiyorsunuz?
Günlük kargoyla pastırma sıcaklarından sonra sezonumuz bu kışın satılan bir ürünümüz zaten.
Ve kışın yapılan yani pastırma yazında.
Kışın Evet. Kışın yapıyoruz, kışın satıyoruz. Ankara, İstanbul, Türkiye'nin her yerine bir gün kargoyla yollayabiliyoruz. Yaz günleri kargoya veremiyoruz. Yani üretimi olduğu için doğal bir çemen, doğal bir et olduğu için, eşkime yapabildiği için bu kış aylarında tüketildiği için kışın yolluyoruz.
Evet.
Herkes sipariş vermek için 10-11. ay gibi bekliyor bizi. 10. 11. aydan sonra siparişlerimiz biraz daha yükseliyor tabii ki.
Nerelere gönderiyorsunuz?
Türkiye'de her yere yollamadığımız yer yok. Her yere yolluyoruz. Bir tadan her zaman istemek istiyor.
Bu lezzeti Develi'de başka devam ettirenler de var mı?
Devam ettiren var yani. Bizim gibi birkaç işletme var. Onlar da yapıyor. İnşallah daha iyi de varacağız. Yani Develi'nin adını duyuracağız.
Yani bunu bir marka olaraktan tescil ettireceğiz diyorsun.
Tabii ki, tabii İnşallah, inşallah. Temennimiz o zaten bizim.
Şimdi Develi çemeninin özelliği ne ustacığım?
Develi çemenin özelliği yerli samırsak, yerli toz biber, köylerden aldığımız yerli samırsağı soydurup sokuda dövdürüyoruz bunları. İçeriği de hiçbir kimyasal madde yoktur.
Evet. Şimdi burada sofuda dövdürmenizin, bunun lezzetinin, aromasının kaybolmaması için mi?
Aynen. Sokuda dövdürmemizin hem acı suyunun gitmesi için hem de daha lezzetli olması için.
Böyle tahta çam sandıklardan bekletiyorsunuz.
Evet, çam sandıklarda bekletiyoruz. Hem süzgeç görevi görüyor sandık hem de daha sağlıklı oluyor.
Evet.
Ve Develi çemeni içerisinde çemen unu olmuyor, öyle mi?
Olmuyor, evet.
Kesinlikle.
Kesinlikle kimyasal bir madde yok. Her şey doğal.
Yani çemen unu da olmaması.
Aynen.
Evet.
Çemen unu da olmaması büyük bir avantaj yani.
Peki ustam, bezde kaç gün bekliyor pastırma?
Pastırma tuz aşamasıyla kuruma aşaması belli, bir haftayla 10 gün arasında tuz ve kurutma aşaması var. Kurutma aşamasından sonra yıkıyoruz, tuzunu arındırıyoruz. Tekrar bez filelerde bu şekilde muhafaza ediyoruz, kurutuyoruz. En son noktaya şu şekilde geliyor. Samırsak ve bibere yatırıyoruz.
Kaç gün bekliyor öyle askıda?
Çemene yattıktan sonra 40 gün bekliyor.
Ama kuruması?
Kuruması 10 günle 15 gün arasında değişiyor.
Evet. 15-20 günde kuruyor, 40 günde çemene yatırıyor.
Evet. Çemende bekliyor.
Evet. Şimdi üçüncü aşamada bu pastırmayı yerli çemenle beraber sandıklara yatırıyoruz.
Evet.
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 Ne yapıyoruz?
Sandığımıza yatırıyoruz çemenimizin üstünü. Güzelce etimizin üstünü kapatıyoruz. Her tarafına çemen gelecek şekilde. Güzelce. Sandığımızın ağzını kapatıyoruz. 40 gün içinde et yatıyor bu şekilde. 40 gün yattıktan sonra yemeğe hazır bir vaziyete geliyor.
Şimdi dünyanın hiçbir yerinde bu Develi lezzetinin dışında böyle bir lezzet yok.
Evet.
Diğer pastırmalar güneşte kurutuluyor, çemen unuyla kurutuluyor ama bu özel yapılmış bir çemenle yumuşak bir kıvamda, lokum kıvamında, öyle mi?
Evet.
Lokum kıvamında 40 gün burada bekliyor. 40 gün sonra sofralara gelecek şekilde 40 gün bekledikten sonra çıkarıyoruz.
Evet, çıkarıyoruz. Pastırmamız lokum kıvamına geliyor şu anda. Pastırma satıcıyla ince ince böyle.
Bunu doğramak da bir sanat değil mi?
Tabii ki de. Kalın olursa çok makbul olmaz.
Bu sofrada hem yağda pişiriliyor hem de
Bu şekilde de yenebiliyor. Yani pişirmeden de yiyebiliyoruz bunu. Ekmek arası tabii.
lokum kıvamında mı?
Lokum kıvamı olduğu için zaten tatlı bir acısı var. O da ayrı bir tat veriyor şu anda.